Evet arkadaşlar, şu an Halil amcanın çatısına çıkıyoruz. Orada onun kuru çiçekleri var. Şöyle göreyim, merdiven dedik. Bayağı yukarıdan göstereceğim sizlere. Şöyle gösterelim manzarayı. Evet arkadaşlar.
Buyurun.
Burası.
Versen bana.
Heh. Evet, burada kuru çiçekleri var. Şuraya elinizi şey yapma. Oradan çek elini şurada. Heh. Buyurduk Halil amca.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu sedefimiz.
Evet, gözüküyordu. Sedef çiçeği dediğimiz bu.
Evet, sedef çiçeğimiz.
Bunlar boyanıyor değil mi? Hep.
Tabii. Bu kedi tırnağı dediğimiz.
Heh, şöyle.
Bunlar boyayı boyalı.
Daha bu daha boyanık hali değil.
Tabii bu, bu ham şekli. Bu keten.
He. Bu keten tohumu bundan mı çıkıyor?
Tabii, aynen.
He.
Bunları topluyor mu kendin mi ekiyorsun Halil amca?
Bahçede, tabii.
Şöyle.
He, yetiştiriciliğini yapıyorsun.
Tabii. Bu topuz dediğimiz yaylalardan topladığımız bir çiçek.
Evet.
Evet. Şöyle.
Hmm. Hep buraya demet demet yığın yığın.
Evet. Solucan.
He.
Yine yaylalardan topluyoruz.
Evet.
Bunlar cam fanuslara güzel boyanıyor.
Tabii.
Hepsi çeşit çeşit konuyor.
Vereceğim size.
Ay,
Ondan sonra kuş otu.
evet.
Evet.
Bu da göl solucanı.
He, çavdara benziyor.
Gölden, yani Beyşehir, Seydişehir, Arvana tarafından topladık.
Hmm, evet. Bunlar hep ekme değil, yabani mi bunlar?
E, yok tabii.
He.
Tabii. Pamuk otu.
Hmm.
Bunu kendim yetiştirdim.
Yapamadı. Evet. Zor mu bunları yetiştiriciliği?
Ya bakarsan işte zor değil.
Tabii ki. Her şeye bakım.
Burada da var ayrıyeten.
Hmm.
Bu da yaylalarda yetişen ayrıyeten bir e, tikenli top.
He.
Hmm, şöyle yapalım.
Bu bizim orada var mıydı bunlar?
Var var.
Var, var,
Vardır.
Var.
var.
Ayvalık'tan topladım.
He, var oralarda.
Tabii. Yani çeşitlerimiz bu.
Evet. Doğadaki böyle kurumuş otlar sanata dönüşüyor.
Aynen.
Güzel evimizin köşelerinde süse dönüşüyor.
Aynen. Tabii ki.
Bu da var.
Doğadaki kurumuş otlar.
Ayva denesi.
Şu neydi amca?
Ayva denesi.
Halil amca bu neydi?
Acı yavşan gibi.
Ha, acı yaşam.
Acı yavşan gibi.
Ne diyorlardı? Sarı kantaron değil değil mi?
Yok değil.
Bu bozulmuş.
Hı. Şöyle bak.
Gördüğünüz gibi çiçeklerimiz de bunlar yani.
Halil amcanın emekleri, el
Evet, evet.
Aynen.
emeği göz nuru dedikleri.
Allah'ım emeklerin karşılığını almayı nasip
Hepsini tek tek,
Amin.
eylesin.
Ya alıyorum ben Allah'a şükür, öyle bir şeyim yok
hepsini
Evet, evet.
gerçekten.
Tabii ki emek.
tek tek özenle demetlemiş, bağlamış.
Tabii.
Evet. Çok güzel. Her şey çok güzel. Ellerine, emeklerine sağlık.
Yani bunları hiç kimseden fayda görmeden hep kendim yapıyorum.
Evet, evet, evet.
Bak bunu saksıya korursunuz.
Evet. Bu pamuk otuymuş.
Tabii. Şimdi bak. Burada hangi çeşit mal isterseniz bakın. Hiç söylemeye gerek yok.
Ben şunlar çok hoşuma gitti Halil amca, şunlar.
Bunlar mı?
Evet.
Görünümleri de güzel.
Hı, bir tane ver, bir tane. Bir tane versen karışık yeter.
Yok dur. Al ya, bir de komşuya verirsin. Dur şuradan vereyim. Bu biraz ezilmiş. Bak şu da güzel.
Kaldır bakalım.
Hı, Şunu abla sen tut. Bunu da al. Halil amcanın verdiklerini de al. Heh, tamam.
Tamam.
Başka?
Birleştire alırız. Tamam.
Şimdi şundan.
Tamam.
Bak güzel bu da.
Evet.
Ver bir tane de ondan ver Halil amca.
Bir tane yeter amca ya.
Al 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 al. Komşuya da verirsin. <laughs>
Bunları böyle tek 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 cam kavanozlara güzel.
Tabii bunlar
Bu ki yapan var mı bu civarda Halil amca bu boyama işlemini?
Halil amca bu da güzel.
Sen kendin mi boyuyorsun?
boyan boyan var ama yapamadım. Ya, ya işte bizim hanımın durumunu gördüğünüz
Yapamadın mı?
Evet
Evet, evet, evet,
yani.
ya Halil amca yine maşallahın var vallahi.
evet. Çok güzel.
Vallahi ne yapayım ya işte. Bak bu da güzel.
Onu da ver.
Yeter, yeter, yeter daha.
Tamam.
Bir tane daha al ya. Al dur.
Halil amcanın el emeği, göz nuru tek tek özenle.
Teşekkür ederiz Halil amca.
Güle güle kullanın.
Halil amca teşekkür ederiz.
Sedef. Sedef.
Sedef bir tane ben sedef alabilirim.
Tamam.
Hı, boyamaya.
Buyurun.
Tamam. Bunu biz eskiden okulda
Boya var mı?
Hallederim ben onu.
eskiden okulda sulu boyayla bunları öğretmen bize ders verirdi.
O değil. O iyi değil.
Bunları böyle boyardık, götürürdük.
Evet.
Bizim şeyde de çok oluyor. Yunusoluğu var ya bizim oradaki.
He.
Orada da çok var bunlardan, sedeften.
Evet.
Aa, şuradan iki tane.
Halil amca bunları da mı toptan veriyorsun sen?
Tabii. Öyle tane tane vermem yani.
Hmm.
Evet.
Evet.
Tamam.
Böyle toptan alıyorlar, boyamaya götürüyorlar değil mi?
Tamam Halil amca. Ellerine, emeklerine sağlık.
Siz sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun. Her şey bakarsan bağ olur, bakmazsan daha olur dedikleri.
İlla ki.
Anam.
Evet, çiçeklerimizi de aldık Halil amcadan.
Bir omuz çiçekle dur. Şöyle. Dur bakayım biraz dik merdiven.
İnşallah kullanmak nasip eder. <laughs>
Kapatıyorum abla.
Tamam.
Dur. Kapat kapat.